Kalabalıkmış zaten alamazmışız ya.
Ben bir saldırı hızı çıksam iyi olacak ya.
Bak hiç geleceğim ya buraya, biliyor musun? Hiç gelmeyeceğim buraya. Dedi ki "Aa kanka gel buraya gel."
Ananı avradını.
Ananı sikeyim. Ben de öldüm. Aa!
Nice.
Abi göremedim
Benle oyna. İhtiyar.
Ne o işi geçeceksin.
Tek kişi adam ya, tek tek.
Ben
Ya tek kişi adam, Allah canını almasın senin ya.
Lan oğlum base'e
Uzaktan ulti atsan zaten moralle patlayacak.
Hareket ettirme diye yemin ediyorum. Hakan abi şimdi
At ultini atladım base'in içinde kafayı yiyeceğim.
Hakan abi şimdi o değilse ne zaman Hakan abi? <laughs> Oyun bitti Hakan abi.
Aşağıda ikisi de.
Sana burada mı?
Bir tane daha var, bir tane daha var, bir tane daha var.
Adam yanında lan.
Kaldırıyor, kaldırıyor, gel vur. Aldım.
Oha ay. Nasıl becerdin onu?
O değil, mermim kalmadı ki.
Tamam bitti o.
Helal!
Adam oynuyor ama 3 kişi aldı ya.
Delireceğim.
Ya sen AFK kal ya. Şş.
<laughs> Sen oyunu kırdın ya. Kafama atlayacak ya.
<laughs> Ne oldu kanka? <laughs> Tamam abi, AFK kaldım şimdi. AFK kalmış kadar oldu.
Yalnız adamlar kasıyor ha.
Aşağı bakın çabuk, aşağı bakın.
Bakayım.
Ya gelme ya, gelme ya.
Amına koyayım. Amına koyayım.
Minyonları öldü. Tabii. Bir kerelikmiş lan ama geriye dönülmüyormuş. İyi öğrenmiş oldum.
Nereye atıyor?
Yapıştır yapıştır.
Aşağı mı yukarı mı?
Fark etmiyor.
Abi atlayanlara baksana Allah aşkına.
Az önce kaçtı ya.
Sikecekler belanı.
Ya amına kodum çocuğu, ne ara iki silah aldın ya?
Yaktım.
Yok güzel kaldır Ahmet beni.
Yumruk savaşı.
Film. Aha adam öldürdüler. Hayır, kaçmamız lazım.
Ay.
La oğlum. Ana. Öldünüz oğlum.
Vel'Koz'a. Flash'ını attı.
Gümbüdü gümbam gümbam. Aha Apo kastı. Apo. İki item sonra bitiyor mu kanka?
What the fuck?
Bram ne yaptı amına koyayım?
Bana doğru gel.
Ya sal beni amına kodumun.
Ya bizim yine niye AFK'miz var? Anasını sikeceğim şimdi oyun gibi ya.
Şimdi 150 avroya manken gibi gacı. Word bence ya, ne bileyim.
BNS'deki her şeye bedel ya.
Yani.
Ya şimdi bak, ben Destroy oynamaktan gerçekten çok midem bulandı.
Ya gır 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 geçiyorum ya.
Ya Hakan abi sen de niye ciddiye alıyorsun, adam gırgır geçiyor.
Yani o yüzden.
Ya geçen
Ben bir de bu arada 100 euroya karıya kıza vermem yani.
Vallahi bir şey söyleyeyim mi? Abi hatunları görmen lazım.
Tipimle mi tavlarım diyorsun Hakan abi?
Giderim tabii ki diskoma, barıma. Kardeşim iki dans, bir şapşak, bir çatlak. Hadi gel gidelim bize. Çaplı combolok. Ondan sonra siktir git.
Ha, you and me, aha aha.
Hey oha.
Of of.
İşaret dili işaret.
En arkada kalan babaannesinden dayak yiyordur.
Ilık ılık yukarıda atlıyoruz yani.
Yavaş amına koyayım.
Ne oluyor? Bam bam bam.
En önde benim.
Toplan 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 top.
Direkt
Ayda.
Kaya mükemmel zamanlaman var ya, hayranım sana yemin ediyorum.
Bak.
Oğlum ilkini çekemedin, onu yapsan ne olacak?
Gidişine bak.
Kardeşim ikinci zaten ölmüştü.
Ya bunun ilk kanlar niye bende kalıyor ya?
Şunu yakala.
Oğlum adam düşmeden çekiyor.
Da ada.
Ha aynen devam.
What the fuck is this?
<laughs> Abi nereye gidiyor? Abi ne yapıyor?
Bu ananı sikeyim.
Ya hayal ettiği gibi olmadı.
Şey ne lan?
Bas.
Bu çocuğu yat aşağı.
Ey. Ne vurduk ya. Ay!
Mermim yokmuş.
Ya ananı yanıyor Ahmet. Bir daha.
Ben misafirim desem bana indirim yaparlar mı Batu?
Hayır.
Daha çok sikmeye çalışıyorum.
Kim kabul etmedi? Sıradan çıktık.
Ahmet.
Ahmet!
Tamam gülüm.
O nasıl bir bağırış amına koyayım.
Arkadaşlar hoparlörde de dedi. Kulaklık bak, kulaklıktan duydum.
İyi bağırdı ama Batu yani.
Kendi Q'ma öleceğim amına koyayım. <laughs> Rezilliğe bak. Geldi.
Kim geldi? Kimse gelmesin oğlum.
Oo, bombaya oturdu.
Şunu al, şunu al, şunu al.
Oh, patladı, diğer taraftan bas. Bas Ahmet.
Bas diyorum da bir kalkana baksana.
Hala yanıyor.
10 saniye.
Ahmet çok hiçbir canları yok Ahmet. Tamam, öteki de burada. Ya bitirdi piçi ya. Hiç canları yok. Sen de onu bitir amına.
What?
Ne?
Ne?
O nasıl oldu?
What? Aa, ölme ölme ölme, geliyorum.
Ahmet gelmen lazım.
Geliyorum geliyorum geliyorum. Bekle kendini. Phoenix varsa bas.
Yukarı çıkacak. Yok yok, adamın shield'ı var.
O aşağı düştüm yanlışlıkla.
Nasıl bitmiyor patladı?
Aşağı düştüm yanlışlıkla, bekle abi.
Arka var. Vur şunu Ahmet ya.
54 kırdım. Sen kendi topla. Düştü.
Alttan arkan geldi. Bittiniz mi? Ne oldu?
Ya biliyorum orospu çocuğu, görüyorum. Amına.
Adam çatılarda geziyor ya.
Ben bu... Oy! Bunu ben yapacağım, bunu ben yapacağım.
Diğeri nerede?